Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ata Yayınları'nın hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının beşinci ünitesinde yer alan paralarımız konusunu işleyeceğiz. Evet, hemen konumuza başlıyoruz. Öncelikle paralarımızı şöyle bir tanıyalım. Genel olarak baktığımızda arkadaşlar, bakın kağıt paralarımız bu tarafta, sol tarafta yer almış. Sağ tarafta ise madeni paralarımız var. En büyüğünden en küçüğüne kadar arkadaşlar burada sıralanmış. Ön yüzlerinde her zaman olduğu gibi arkadaşlar, bütün paralarımızda olduğu gibi Atatürk'ümüzün resmi var. Arka yüzünde ise paraların e, bu zamana kadar büyük işler başarmış tarihimizden değişik kişilerin fotoğrafları var. Evet arkadaşlar, önce bakıyoruz şöyle kağıt paralarımıza bakacak olursak iki yüz lira, iki yüz liranın tabii ki arkadaşlar bakın en büyük kağıt paramız. Ondan sonra yüz liramız var ve elli liramız var. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar hep böyle yarısı olarak küçülüyor. yüz lira, iki yüz lira, yüz lira ve elli lira. Daha sonra ise arkadaşlar baktığımızda yirmi, on ve beş liramız bulunmakta. Madeni paralarımızda ise arkadaşlar bakın bir lira en büyük madeni paramız. Şimdi diğerlerine baktığımızın baktığımızda hepsinin yanında arkadaşlar bakın kuruş yazıyor. Kuruş ne oluyor? Unutmayalım. bir lira yüz kuruş demektir. Ya da yüz kuruş bir liraya eşittir arkadaşlar. Onun için hani yüz kuruş değil de bir lira olarak yazılmış. Bakın. bir lira, daha sonra onun yarısı kadar elli kuruş, onun yarısı kadar on kuruş var. Daha sonra da arkadaşlar on kuruş, beş kuruş ve en küçük madeni paramız bir kuruş. Şimdi diğerleriyle devam edelim arkadaşlar. Evet, iki yüz lira en büyük kağıt paramız idi. Tabii ki iki tane yüz lira, bir tane iki yüz lira yapar. Malum. Onun arkasından baktığımızda arkadaşlar bakın yüz lira, iki tane elli lira bir araya geldiğinde tabii ki yüz lirayı oluşturur. Daha sonra iki, peki elli liranın dengi nedir? iki tane yirmi, bir tane on liradır. Evet, peki yirmi lira nedir? yirmi lira da iki tane on liranın bir araya gelmesiyle oluşur. Peki on lira, on lirada iki tane arkadaşlar beş liranın tabii ki bir araya gelmesiyle on lira olur. Biz bunları özellikle tanımalıyız ki arkadaşlar alışveriş yaparken hangi parayı verdiğimizi ve hangi paranın verilmesi gerektiğini arkadaşlar bilebilelim. Baktığımız zaman renklerine, paramızın renkleri arkadaşlar farklı farklı. Kimisi açık renkli, kimisi arkadaşlar bakın biraz daha koyu renkli. Mesela yirmi lira daha yeşil ağırlıklı olduğu gibi arkadaşlar on lira kırmızı ağırlıklı. beş liranın rengi bayağı açık olmakla birlikte yüz lira arkadaşlar bakın bir mavilik var. Buna arkadaşlar dikkat etmemiz lazım.
Peki Türk lirası dediğimiz zaman arkadaşlar biz Türkiye'de olduğumuz için bizim devletimizin bağımsızlık göstergelerinden bir tanesi olan para basımında Türk lirası kullanılır. Türk lirasının arkadaşlar e, kısaca yazılımı böyledir. Sembol olarak da arkadaşlar şu işaret kullanılır. Evet, şimdi madeni paralarımıza geçecek olursak daha önce belirtmiştik arkadaşlar bir lira yüz kuruştur. Bakın kardeşleriyle birlikte bir Türk lirası arkadaşlar burada gösterilmiş. Yarısı demiştik hani yüz kuruşa eşittir demiştik bir lira. Evet, iki tane elli kuruş, bir tane lira yapar. Baktığımız zaman yine arkadaşlar elli kuruş, iki tane yirmi beş kuruşun bir araya gelmesiyle oluşur. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, peki yirmi beş kuruş nasıl olur? iki tane on lira, iki tane on kuruş, bir tane de beş kuruş koyduğumuzda yirmi beş kuruşun tabii ki arkadaşlar dengi olur. Evet, özellikle arkadaşlar ceplerimize koyduğumuzda düşmeleri filan engellemek lazım. Niçin? Çünkü e, her kuruş arkadaşlar bir değerdir. Bakın burada arkadaşlar bir kuruş gözükmüyor. En başta arkadaşlar en baştaki resmimizde bir kuruşumuz da vardı. Fakat şu anda arkadaşlar çok fazla kullanılmadığından dolayı onu burada arkadaşlar göstermemişiz. Evet, diğerlerine geçelim şimdi. Paraları karşılaştırırken, yani senin paran ve benim param arkadaşlar ne kadardır? Öncelikle onların tabii ki hesap edilmesi gerekir. Onun arkasından arkadaşlar daha çok ya da az denebilir. Evet, baktığımızda Aysun ne diyor arkadaşlar? Benim otuz, otuz lira param var. Hangi paralar varmış? Bakıyoruz, bir tane yirmi lirası var, bir tane de on lirası var. Bora ne diyor? Benim yirmi beş liram var diyor. Bir tane yirmi lirası, bir tane beş lirası var. Evet, karşılaştırdığımız zaman hangisininki daha çok ya da hangisininki daha az? Tabii ki Aysun'un parası daha fazla, Bora'nın parası daha az. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi paralarımızı genel olarak tanıdıktan sonra, tanıdıktan sonra e, parayla ilgili arkadaşlar karşımıza çıkacak olan problemler vardır. Aslında biz markete girdiğimizde, bakkala girdiğimizde veya arkadaşlar başka bir işte kafeye gittiğimizde her zaman parayla ilgili arkadaşlar problemler karşımıza çıkar. Biz onları gün içerisinde farkında olalım ya da olmayalım çözeriz. Niçin? Çünkü her aldığımız şeyin karşılığında biz para öderiz. Bazen bütün veririz, bazen bozuk paralarımızı kullanırız. Ama neticede bir alışverişin neticesinde her zaman para kullanılır arkadaşlar.
Şimdi bu problemlerden birkaç tanesini birlikte yapalım. Birinci problem, yandaki kumbarada kaç lira vardır diyor. Hemen bakacak olursak hangileri var arkadaşlar? Bir tane elli liramız var. Bakın bir tane yirmi liramız var. İkisi birlikte ne oldu arkadaşlar? yetmiş lira oldu. Ondan sonra bir de burada arkadaşlar bakın bir lira var. yetmiş bir lira. Bakın elli, yirmi ve bir. Liraları topladığımızda arkadaşlar yetmiş bir lira oldu. Diğerlerini ayrı toplayacağız. Niye? Çünkü arkadaşlar onlar kuruş. Onlar küçük kardeşler. Peki şimdi bu küçük kardeşleri toplayalım. Bakın bir tane elli kuruş, iki tane de yirmi beş kuruş var. Hemen yazalım. elli kuruş, yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş. İkisi birlikte arkadaşlar, hepsi birlikte ne oldu? yüz kuruş oldu. Peki daha önce söylemiştik arkadaşlar, yüz kuruş bir liraya eşit olduğuna göre bu da bir lira yapar. Bakın bir lira yapar. O zaman toplam yetmiş bir liramız burada vardı. bir lira da burada var. Hepsi birlikte arkadaşlar yetmiş iki lira varmış bu çantada. Evet, geldik ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar bakın, yandaki elbiseyi satın alan Aybüke satıcıya üç tane yirmi lira vermiştir. Kaç lira para üstü almalıdır? Evet, çok tanıdık geldi değil mi arkadaşlar? Nereye giderseniz gidin para veriyorsunuz. Ondan sonra da üstünü alıyorsunuz. Bakın her gün karşılaşabileceğimiz problemlerden. Bakalım elbiseye, elbise elli beş liraymış. üç tane yirmi lira arkadaşlar ne yapar? altmış lira yapar. O zaman biz fazla para vermişiz. Üstüne olması lazım. Tabii ki altmıştan elli beşi çıkarırız ve beş lira bize satıcının ödemesi gerekir. Evet, geldik arkadaşlar üçüncü soruya. Manav Remzi tanesi dört liradan aldığı karpuzu yedi liradan satmaktadır. Manav Remzi dört karpuz satışından kaç lira kar eder? Evet, peki bir karpuzdan öncelikle biz arkadaşlar ne kadar kar ettiğini tabii ki hemen bulmamız lazım. Onun için ne yaparız? dört liradan alıyormuş, yedi liradan satıyormuş. yediden dördü çıkartırsak burada olduğu gibi sonuç bir karpuzdan elde edilen kardır. Evet, bir, kar, bir karpuzdan üç lira kar yapıyorsa Manav Remzi dört tane karpuzdan ne yapar arkadaşlar? dört kere üç on iki lira kar eder. Evet, eğer ki ticaret, ticaret yapmayı düşünüyorsanız, herhangi bir dükkanda çalışmayı ya da dükkan açmayı düşünüyorsanız mutlaka bunu iyi bilmeniz gerekiyor. Hemen geçelim dördüncü soruya.
Naci mağazada gördüğü gömlek ve pantolonu almak istiyor. Naci bunun için kırk beş lira biriktirdi. Daha kaç lira biriktirmelidir? Evet, Naci'nin kırk beş lirası varmış. Bakalım acaba gömlek ve pantolon ne kadar yapıyor? Onun için ne yaparız? Bunların fiyatlarını hemen toplarız. otuz, yirmi beş daha arkadaşlar toplam elli lira. E, Naci kırk beş lira biriktirmişti. O zaman ne yaparız arkadaşlar? elli beşten kırk beşi çıkardığımızda kalan sonuç arkadaşlar yani on lira daha Naci'nin paraya ihtiyacı var demektir. Eğer gömlek ve pantolonu almak istiyorsa on lira daha biriktirmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, konumuzun anlatımı burada noktalanmış oluyor. E, Fasikül Matematik kitabının sizler için arkadaşlar hazırlamış olduğu bakın etkinlikler var, sorular var, testler var. Bunları eğer ki güzel bir şekilde yaparsanız, ki özellikle yapmanızı tavsiye ediyorum, e, konuyu daha güzel anlamış olursunuz, daha iyi kavramış olursunuz. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.